Merhaba arkadaşlar, ben MİNE Kolik'ten Eren. Bugün sizlere Premiumsuz tekkit veya diğerlerini nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Yandex'imize girelim. Bunu şuradan göstereyim size. Ben önceden girdiğim için oradan gözükmüş. Buraya drop crack yazıyoruz. Birincisine tıklıyoruz. Buradan da tıkladığımız zaman burada böyle bir şey çıkacak. Enter siteye tıkladığınızda karşınıza at line at p.live diye bir site çıkıyor. Buradan reklamı geç yapın. Sonra buradan teknik çıkıyor. Buradan isterseniz download.exe, download.jar indirebilirsiniz. Sorun yok bundan. Ben jar'ı indireyim. İkisini de aynı işlemi yapıyorsunuz. Şimdi göstereceğim şekilde. Bence gerçekten çok iyi. Yani hiç illa mod bularak işte yüklemenize gerek yok. İşte çok uzun sürede uğraşmanıza da gerek yok. Şimdi bu çıktı. Bunu ilk önce biz bir alalım. Masaüstümüze atalım. Kolaylık olsun diye. Tıklayalım buna. Buradan böyle iki tane şey çıkacak. Burada. Birincisine ctl11.jar'a tıklayalım. Karşınıza böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Username isteyecek. Siz buraya istediğinizi yazabilirsiniz. İsterseniz SDA falan. Ben Eren yazayım. Login. Ya ben bunu önceden girmiştim. Buradan istediğinize tıklayınız. Ben bir Hexxit'e gireyim. Göstereyim size. Buradan ilk yüklediğiniz için birazcık uzun sürebilir. Ben de önceden olduğu için fazla uzun sürmedi. Sizde bir 10-15 dakika sürebilir. Yine Minecraft'ın aynı açılımı gibi. Şunları kapatalım artık. F8. Yani diğerlerine de aynı şekilde yapıyorsunuz yani. Şimdi buradan artık Minecraft'ımızın aynısı. Bunu alırmayın, bu şey değil. Burada mods diye bir buton olacak ve modlarımızın burada yazıyor işte. Mods'ta tıkladığınızda buradan istediğinizi etkinleştirin, istediğinizi kapatın. Single player'a diyerek arkadaşlar buradan istediğinizi girebilirsiniz. Ben MİNE Kolik'ten Eren, iyi günler.